Zaten hepsini öyle yapacağım. Beraber yöneteceğiz. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde karar veriyoruz.
Sayın Başkanlarım. Yarım saat oldu, yarım saat. Dakika sektirir mi?
Arkasına yazdı Hüseyin abi.
Değerli arkadaşlar, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz uğruna bir dakika bir saygı duruşu.
Cengiz Yıldız, Rıfat Sarı, Kayoğlu, Yusuf Bulanık, Nazım Çula, Semih Topaloğlu, Sami Keskin, Sezer Aydemir, Doktor İbrahim Yaman, Doktor Selim Akap, Yılmaz Özbay, Mehmet Ökkeş Koçak, Ayhan Yavuz, Süleyman Donat, Abdülkadir Eltaş, Ahmet Uçar, Çiğdem Şahinoğulları, Hilmettin Sevgi Dingil, Emin Dönmez, Mehmet Dönmez, Günledioğlu, Abdullah Demir, Mustafa Sayın, Yusuf Güner.
Yılmaz Özbay. Etmeyenler edilmiştir. Teşekkür ederim.
10 Haziran 2014 tarihinde yapılan olağan toplantısında alınan kararlara ait karar özetleri.
Katıldıkları tespit edildi. Gündemin birinci maddesi 42 nolu karar, 3 nolu kararda Narlıca beldesine ait 1/5000 ölçekli lazım ve bir itirazların 63-60 sayılı kanun gereği görüşülememiş olması nedeniyle Mayıs 2014 tarih ve 33 sayılı kararıyla kabul edilip yürürlüğe giren Büyükşehir Belediyesi oya sunuldu ve mevcut oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 5. maddesi 40 Haziran 2014 günü olan birleşimde oya sunuldu ve mevcut oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 6. maddesi 47 nolu kararda Erzin ilçesinde yapım süreci tamamlanmak üzere olan kanalizasyon işinin işletmeye alınabilmesi, çevre ve halk sağlığı açısından önem arz etmekte olduğu, bununla birlikte arıtma tesisinin yapılmış olmasının yasal zorunluluk olduğundan ve acilen yapılması gerektiğinden 2014 mali yılı Büyükşehir bütçesine yatırım ödeneğinin konulması hususunda Erzin Belediye Başkanı Kasım Şimşek'in önergesinin meclis gündemine alınması 10 Haziran 2014 günü olan bileşimde oya sunuldu ve mevcut oy birliğiyle kabul edildi. Gündemin 7. maddesi 48 nolu kararda Erzin Belediye Başkanlığınca hazırlanan yeni içme suyu projesinin hayata geçirilmesi üzere 2014 mali yılı Büyükşehir bütçesine yatırım ödeneği konulmuş. Ancak Kasım Şimşek'in önergesinin meclis gündemine alınması 10 Haziran 2014 günü olan bileşimde oya sunuldu. Bilmesi için konunun ilgili komisyonca yeniden görüşülmesiyle ilgili İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, genişliği 15 metrenin altında bulunan yolların ilgili ilçe belediyesi fen işleri müdürlükleri eliyle yürütülmesi hususu maddesi 54 nolu kararda. Antakya ilçesinde bulunan belediye parkı ve DSİ parkı.
Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir arkadaşlar. Haziran ayı
İnceleme neticesinde terfi istasyonlarının pano
edilmiştir arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler.
Tekrar okunabilir mi Sayın Başkan?
Bir daha okuyun arkadaşlar. Alınması oluyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Ile ilgili konuyu oyluyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Bunu oyluyoruz arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir. Bir tane daha arkadaşlar. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir.
Belediyelerinde 5.000 ve 25 binlik büyük şehirde onunla ilgili toptancı hali ve mezbahane ile ilgili var bir tane. Terminal ve otoparklarla ilgili, bir de mezarlıklarla ilgili var. Onların arasında bir de bizim Hassa ilçemizin bir teklifi var Sayın Başkan.
Şimdi arkadaşlar, bana verilen yetkilerimi ben kullandım. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı yetkili kurullarda kullanır. Bunları gündeme aldırmıyorum arkadaşlar. İsterseniz okuyun bunları, ben meclisteki arkadaşlarıma da.
Gündeme alması için oylama talep ediyor Sayın Başkan.
Hayır, gündeme almıyorum ben. Bu gündemi bir başkan oluşturur arkadaşlar.
Şimdi bir tanesi arkadaşlar, ben bunu gündeme almıyorum.
Bunları Sayın Başkan bizim önergelerimiz gündeme alıp alınmamasını
Eğer varsa bir bu konuda sıkıntınız arkadaşlar, idari yargı yolu açıktır. Belediye başkanının yetkilerini size verme şeyim yok, mecburiyetim yok. Bunu da buraya gündeme getirme şeyim yok, şansım yok. Büyükşehir yetki ve sorumluluğu altındaki yollar üzerindeki işletmeler dahil olmak üzere birinci sınıf gayri sahi müesseseler hariç ilçe belediyelerinin sınırları içerisindeki tüm işyerlerin ruhsat ve denetimlerinin ilçe belediyelerince yapılması ve bu işlemlere ait ilan reklam gelirlerinin ilçe belediyelerine verilmesi. Bu büyükşehirin hakkı, büyükşehir yapacak. Bunun buraya gelmesini, gündeme alınmasını reddediyorum. Yani bunu gündeme almıyorum, ben almıyorum.
Böyle bir yetkiniz yok Sayın Başkan ya, olur mu öyle bir şey?
Yetkim var arkadaşlar, siz de mahkemeye başvurursunuz, bu kadar basit.
Mahkemeye başvurmaya gerek yok.
Yok, yetkim var, ben almıyorum bunu gündeme.
Meclis üyelerinin yetkileri ortada yani.
Ben bunu gündeme almıyorum.
Siz böyle bir uygulama yapma şansınız yok.
Almıyorum. İlan plan yap yetki. Ben de sen başkan olursan buraya, sen de yaparsın bir şey yok.
Sayın Başkan, böyle bir yetkiniz yok ama yani.
Var bir yetki, siz idari yargıya gidersiniz.
Meclis üyeleri meclisten önerge verir.
Arkadaşlar bak, siz makul bir şeyle gelin buraya.
Önerge verdikten sonra onun kabulü veya reddini ancak meclis karar verir.
Bak arkadaşlar, ben bunu gündeme almıyorum.
Siz veremezsiniz Sayın Başkan.
Tamam.
Yanlış yapıyorsunuz.
Yapmıyorum. Mezarlık hizmetleri ilçe belediyeleri tarafından verilmesi konusunda var arkadaşlar. Bunu da almıyorum. Otopark yolcu yük terminallerine ilişkin düzenlemeleri ilçe belediyeleri tarafından yapılması. Bunların hepsini AK Parti hükümeti yapmıştır bu kanunu. Kanun çıkalı da 19 ay olmuştur. Kendi hükümetinizin yapmış olduğu kanunları gelip burada delmenize hakkınız yok arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunların hiçbirini gündeme almıyorum. Bunu herkese de duyurmak istedim. Basın mensupları da görsün. Konuları, kanunun bana vermiş olduğu konuları burada meclis tarafından başkasına geçmesine müsaade etmem. Kanun vermiş bana bunları. Meclis kanunların üstünde değildir. Büyükşehir Belediye Meclisi.
Sayın Başkan.
Konuşacağız şimdi. 1/25 binlik ölçekli Hatay ilçe çevre düzeni planları leke değişikliğiyle yapılarak orta yoğunlukta yoğunluğu alınması.
Hassa ilçesinin talebi.
Biz zaten imar planını 1/25 bini revize edeceğiz. Onu orada konuşuruz. 1-2014 tarihinde 2013 işte 192.941 ihale kayıt numarasıyla itfaiye kurtarma hizmetleri işçi çalıştırması işçi ihalesi yaptırılmış olup 1-3-2010 tarihinde iş başlanarak 31-12-2010 tarihine kadar tamamlanacaktır arkadaşlar. Hiçbir ilçe belediye başkanımıza, il belediye başkanımıza ve belde belediye başkanımıza kanun bu yetkiyi vermemiştir. Yani siz seçimden önce İhaleyi yapıyorsunuz. Mart 1'inden itibaren başlıyor. 2014'ün 12. ayına kadar sürüyor. 12. ayın sonuna kadar. Bu ihaleler her belediye kendi ihalesini kendi yapar. Alınan işçi de burada zannedersem 120 civarında işçi alınmış. Bizim bu kadar işçiye ihtiyacımız yok. Bunu kendi aramızda çözeriz. Bu meclisin görevi değil arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi buyurun Mustafa Bey.
24 tane personelimiz var. Bunlar 3 aydır maaş alamıyorlar. İtfaiyede de fiili olarak çalışıyorlar. Benim sadece buradaki...
Biz o personellerin mağduriyetini gideriz Ayhan Bey.
O zaman sorun yok.
Ama orada kaç kişi var?
Başım ve gözüm üstüne. Sayın Başkan.
Ben alma hakkına sahibim. Onu kimseye yetki vermem yani.
Ben size şunu da söyleyeyim.
Benim yerimde 120 kişi ihale yapma hakkına sahip mi oradaki belediye başkanı? Bir ay önce başlatma hakkına sahip mi?
Şimdi aynı sizin gibi o zorluklarda biz gündem dışı aldım. Çünkü hakikaten mağdur olan 24 tane orada şu an itfaiyede çalışan, fiili çalışan ama 3 aydır maaş alamayan çocuğumuz var. Ben sadece bunların mağduriyetinin giderilmesi konusunda şahsınızdan ve gerekirse meclisten ben destek istiyorum.
3 aydır, 3 aydır değil, son ay benim bildiğim.
3 aydır. Hayır, 3 aydır. İtfaiye 3 aydır maaş alamıyorlar.
Yok.
Belki sizin bilginiz yok.
Bizde çalışıyorsa arkadaşlar.
Doğru, fiili olarak sizde çalışıyorlar.
Daha sonra meclisin kararı çıkmasını, meclis kararı eğer Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı tatmin etmiyorsa az önce söylediğiniz kaygılar, haklısınız kendi açınızdan, böyle düşünebilirsiniz. Biz farklı düşünüyoruz, siz farklı düşünüyorsunuz. Bunu yargıya, idari yargıya götürme sorumluluğu, yükümlülüğü hukuken sizdedir. Ama bunu gündeme almama gibi bir durumun olmaması gerekiyor Sayın Başkan. Arzu ederseniz siz, evet, siz arzu ederseniz teknokratlarınıza bir sorun.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar
Sayın Başkan, yani gündeme alacağız, alınması gerekiyor bunların.
ben gündemi kanunlarda
Daha sonra meclis kararını uygun bulmadığınızda yargıya götürme hakkınız var.
Kudret Bey gündemi belediye başkanı belirler. Gündeme almak istemiyorum bunu. Ha, siz bu konuyu çıkartıyorsunuz zaten.
Bu gönderilen
50 kişiyiz diyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Bu işler metozolu olmaz. Devletin bana vermiş olduğu kanun var. Bunu da çıkartan AK Parti hükümetidir. 19 ay önce çıkartmıştır. Şu anda daha önceki Adalet Bakanı kimse o çıkartmıştır. Bu arkadaşımızın çıkarttığı da bu arkadaşımız o zaman Adalet Bakanı o arkadaşımızdı.
kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi çıkartıyor Sayın Başkan.
Bu arkadaşımızın çıkartmış olduğu kanuna ben saygılıyım. Benim saygılı olmam kadar sizin de saygılı olmanızı beklerim. Kendi arkadaşınız çıkarttı bunu.
Biz kanunlara saygılıyız değerli başkanım.
Kanunun üzerinde değiliz arkadaşlar. Burada hiç kimse meclis olarak biz burada kanunun üzerinde değiliz.
Biz hiçbirimiz.
Ama bu konuda rahatsız olan arkadaşlarımız idare yargıya gidebilir, saygı duyuyorum.
Fakat bizim önergemizi
Ben yargıya gitmek istemiyorum. Siz gidin lütfen. Siz gidin. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, siz gündemi belirlersiniz, gönderirsiniz. Gönderdiğiniz bu gündem belli zaten. Ama bu gündeme ilaveler mecliste biz önerge veriyoruz ve onların oylanarak gündeme alınması.
O önergenizi ben değer bulursam gündeme alınmasını arkadaşlara okuturum arkadaşlar. O benim görevim.
O benim görevim arkadaşlar.
Okunması ve gündeme alınması gerekiyor.
Ben yanlış yapıyorsam,
Yasa gereği böyle başkan.
lütfen bunu idari yargıya gidersiniz. İdari yargı da bizi bu konuda bilgilendirir.
Sayın Başkan. Bürokrat olarak uygulamaya bakınız. Başınızı boş boşuna ağrıtmayın, biz de ağrıtmayalım.
Arkadaşlar, ha bir dakika, Mithat Bey de bir şey söylemek istiyor.
Büyükşehir Belediyesi'nin yapması gereken ulaşım, otogar, otopark, mezbahane, defin, mezarlık, hal, itfaiye, büyük parklar, caddeler, ilaçlama, imar planları, katı atık, UKM, AYKOME, adres, numaralandırma. Bunun dışında Büyükşehir Belediyeleri aşağıdaki görevleri belediye meclis kararı ile ilçe belediyelerine devredebilir. Şimdi burada bana göre usul şöyle olmalıydı. Önceden belediye başkanımızla görüşülür, belediye başkanının bu teklifi getirmesi arzu edilir. Şimdi burada farklı bir algı oluşuyor değerli arkadaşlar. Yani bunu eğer bu zemine getirirsek sizin burada geçiremeyeceğiniz hiçbir karar yok. Şimdi bu farklı bir sıkıntı doğuruyor. Arzu ederseniz bunu şimdilik çok ısrarcı olmayın. Sayın Başkanımızla görüşelim, biz de olalım. Büyükşehir Belediye Başkanı'nın önerisiyle olur. Buradaki yasa da açıktır. Büyükşehir Belediyeleri açıkça diyor ki aşağıdaki görevleri belediye meclisi kararıyla, yani Büyükşehir'in önerisiyle meclis kararı alınır ve o şekilde ilçe belediyelerine devredilir.
Başkanım, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Grup başkan vekili olarak konuşma hakkına sahibi. Kanuna bu yetki vermiş. Kanunlara sadece üst tarafını okuyup altını okumazlık yapmayalım. Az önce başkanın ifadeleri doğrudur. Biz de buna dayanıyoruz. Ama biz başkanla az önce bir şey daha konuştuk. Bu tür konuları başkan, grup başkanlarını çağırsın. Doğru mu başkan? Daha önce de meclis toplanmadan önce bu konuları açıklasın. Gündem dışı konuları da konuşalım. Bir sonuca bağlayalım dedik. Burada kanunsuzluk yapıyorsunuz.
Arkadaşlar bakın ben bir şey demiyorum ya, siz bununla ilgili gidersiniz, mahkemeye gidersiniz arkadaşlar.
Başkan şimdi bakın bu zor kullanmadır.
Sayın Başkan,
Başkan bu zor kullanmadır.
Yok, zor kullanma değil burada.
gündeme almanız lazım.
Burada diğer meclis üyeler 37 kişi, siz zaten 50 kişi, biz zor kullanma şansımız yok.
Hayır öyle değil. Hayır şimdi azınlığın çoğunluğa hükmetmesine müsaade etmiyoruz.
50 durmadan söylüyorsunuz. Başka yerlerde de var örneğin Sayın Başkan.
Bakın şu anda aynı konuları benim belediye başkanı diğer arkadaşlarım da destekler.
Bir kişi konuşun arkadaşlar, 10 kişi konuşmayın lütfen.
Muhalifler de destekleyebilir. Niçin gündeme alıp tartışmıyoruz?
Hayır, ben bu
Nerede demokrasi, nerede kaldı başkan? Hani biz az önce reddetmedik bakınız. Hemen aldık, inceleyeceğiz.
reddedebilirsiniz.
Başkan tek taraflı olmaz.
İşinize gelenler reddediyorsunuz, merak etme.
Başkan biz şu anda grup başkanı arkadaşlarla görüştük. Bu konulara meclis önünde, halkın önünde, basının önünde tek tek konuşulmasından yanayız. Bunların ben canım istemiyor, Mustafa Özbolat canı istemiyor, Lütfü Bey'in canı istemiyor şeklinde bir olay olmaz. Hatay kuraklık yaşıyor, Hatay sorun yaşıyor. Büyükşehir henüz geziyor, dolaşıyor, imsakiyelere veya billboardlara çıkıyor. Hizmet yok. Bu anlamda biz belediye başkanlarımız perişan.
Siz de her gün iftar iftar geziyorsunuz köy köy.
Hem muhalif,
Size hizmet yapmaya gidiyorum.
başkanım, Sayın Başkan, şu anda 15 belediye başkanlığı ortak.
Her köy çöp yığınıyla dolu. Her köy çöp yığınıyla dolu. Niye bunu söylemiyorsunuz? Yaptığınız bir çöp anlayışı onu da alamıyorsunuz arkadaşlar.
Başkan 10 meclis karar verir. Buna Lütfü Savaş veya Mustafa Özbolat karar vermez.
Bu konuda lütfen kanunu uygulayın. Meclis çalışma yönetmenliğini de uygulayın. Yoksa biz buraya toplanmayalım. Hiç gerek yok ki başkan. Siz madem yönetiyorsunuz, meclis bir angarya işidir madem öyle gelmeyelim. Böyle bir şey var mı ya?
Arkadaşlar özgürsünüz. Herkes kendi meclisteki meclis üyeleri benim gelip gelmeme deme şansım yok.
Hayır hayır. Başkan biz Hatay halkı, bakın hayır, Hatay halkı bize bu şansı verdi.
Gelirsiniz, gelmezsiniz.
Demokratik gerçek de budur. Halk bize bu yetkiyi verdi, size de o yetkiyi verdi. Biz yasama, burada yönetmenlik çıkarırız, yasama yaparız, karar veririz. Siz de uygularsınız. Uygulamazsanız herkes hesabını verir. Biz de veririz. Başkanım, başkan şu anda meclis çalışma yöntemine göre siz bir saat gereksiz yetkisiz kişiler konuşmaya da bilirsiniz başkan.
Bitti mi? Çabuk ama bak çok açtın zamanı.
Ben burada yetkiliyim şu anda. Siz şu anda şu önergeler sırasıyla gündem almama konusunda almak zorundasınız.
Anlıyorum arkadaşım, var mı diyeceksin? Anlıyorum.
Almak zorundasınız. O zaman alma, biz bekler otururuz arkadaşlar.
Beklersin o zaman burada.
Hiçbir gündemde yapmayız o zaman. Öyle şey olur mu başkanım? Siz de söz hakkınız.
Arkadaşlar ben de konuşayım lütfen. Ben de konuşayım.
Başkan MHP grubunda görüşlerini alalım.
Teşekkür ederim.
Bir
Tamam başkan benim Mustafa Bey.
CHP'nin de alalım.
Ben onlara söz vereceğim zamanı bilirim.
Başkan,
İstiyorsan gel buraya sen yönet bu meclisi.
Sayın Başkan, sizin başkanımıza şüpheniz var mı? Bizim yok. Bizim şüphemiz yok. Sizin şüpheniz mi var?
Ama şüphem var ki veya bu yapılacak görevleri benim gücümü ben işimi yaparım.
Başkan, hayır canım, olur mu? Biz sizin yükünüzü yüklenmeye çalışıyoruz. Yapamadığınız işten yüklemeye çalışıyoruz. Yapamayacağınız duruma geldiğiniz zaman vermiyoruz.
Arkadaşlar istersen bırak da başkaları konuşsun Mustafa Bey. Bir dakika, bir dakika, ben görev söylemiyorum. Kanunu yaparken yaptığı günden 16 ay sonra yürürlüğe girmesini sağlamıştır. Yapan arkadaş da bu kanun zamanında Adalet Bakanı Sayın Sadullah Ergin'di. Neye kaldırıyorsun? Ben konuşuyorum Bülent Bey. Neye kaldırıyorsun?
Kanunu Adalet Bakanımız yapmadı. Belediyeler İçişleri Bakanlığı'na bağlı, İçişleri Bakanlığı'nın teklifiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yaptı.
Arkadaşlar,
Bakanımız sizi 2009 yılında üniversitede, Bakanımız sizi 2009'da üniversitede doçent doktorken getirdi Antakya Belediye Başkanı yaptı, ona teşekkür etmeniz lazım.
Kanun çıkarken AK Parti Belediye Başkanıydı Sayın Başkan.
beni Hatay halkı yaptı.
Devamlı sağ sol bu şekilde suçlamaya hakkınız yok.
Hatay halkı belediye başkanı. Arkadaşlar, şimdi kusura bakmayın. Herkes şahsiyetiyle yaşar. Söz alıp bak.
Bakanımızın Hatay'a çok büyük emekleri var, teşekkür etmeniz lazım her zaman.
Arkadaşlar,
Ama bu mecliste, tamam mı? Adalet Bakanımızı küçük küçük böyle şekiller yapmayınız lütfen.
ben Adalet Bakanımıza bir şey demedim.
Ona siz müteşekkir olmanız lazım. Her zaman teşekkür etmeniz lazım.
Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi yapıyor Sayın Başkan.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Yani medeni bir şekilde mecliste nasıl oturacağımız belli, nasıl konuşacağımız da belli. Lütfen. Arkadaşlar o zaman ara veriyorum. 15 dakika teşekkür ederim.
Başkan nasıl davranacağını
Ne bağırıyor yerine?
Benim
Adalet Bakanı'nın ne işi var başkanım?
Arkadaşlar ara verin.
İsim zikretmeyin.
Ya ben Adalet Bakanı'na
Ne gerek var? Ama başkanım, ne gerek var?
İtirazım var Sayın Bakan.
İsim zikretmeyin ama. İsim niye zikrediyorsunuz? Adalet Bakanı.
Onur duyarım. Bunun için de gece gündüz çalışırım. Orada bir sıkıntım yok. Yani sen yetkiyi, yani sen bunu yapma biz yapalım demenin anlamı yok. Bunu ben yaparım. Ha ben bu konuda aciz kalırsam deriz arkadaşlar siz gelin yardımcı olun. İlçe belediyeler başkanımız bu işlere biraz el atsın deriz. Ama ben demin başka bir konuya geliyordum. Yani yasa olarak gece gündüz arkadaşlarımız hizmet ediyor. Ama siz tutuyorsunuz burada benim yetkimi almaya çalışıyorsunuz. Ben de diyorum ki gayet nazik bir şekilde. Ben kanunu böyle yorumluyorum, siz öyle yorumluyorsunuz. Saygı duyarım.
Başkanım kanun
Arkadaşlar tek tek konuşmayalım. Bakın tek tek konuşmayalım. Ben konuşuyorum, Kudret Bey konuştu. Cevap veriyorum. Ben de diyorum ki anlaşamadık mı? Yargı yolu açıktır. Gidersiniz Yüce Mahkeme'ye. Yüce Mahkeme ne karar verirse ben saygı duyarım. Bu kadar basit bu iş. Bu işin daha ötelemeye gerek yok. Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. 5 yıl meclis başkanlığı bir yapan bir kişi bu işin usulü nasıl olduğunu bilir.
Gündeme alınıp alınmaması da sizin elinizde değil, meclisin elindedir.
Arkadaşlar ben de diyorum mahkeme var, mahkemeye başvurursun. Dersin ben çoğunluğum, ben her şeyi yapmak istiyorum.
Başkan çoğunlukla alakası yok. Rica ederiz. Yani bunu alıp oylatacaksınız.
Arkadaşlar bakın, bu konuyu ben oynatmıyorum diyorum.
Gündeme alınacak.
Çünkü benim yetkimi siz kendiniz alamazsınız yani. Yetki belediye başkanının.
Başkan önceden açıklanan gündem sizin yetkinizde ama diğerleri oylamayla üyeler verebiliyor.
Arkadaşlar bütün gündem belediye başkanı yetkisindedir. Bunu sorarsın.
Değil. Ama işte madde kanun maddesi
Ya bunu arkadaşlar bakın ben ne diyorum size gayet de ben de diyorum ki bak ben yanlış yorumluyorsam bunu mahkeme, yüce mahkeme düzeltir.
okuduğumuz kanun maddesi Sayın Başkan.
Ben saygı duyuyorum.
Sayın Başkan bunu
Bak ben bunu oynatmayacağım diyorum. Çünkü oynatmıyorum, zorundaysan gidersin mahkemeye.
oylatıp gündeme aldırmak zorundasınız Sayın Başkan.
Mahkeme der ki bunu oynat kardeşim, biz oynatırız.
Sayın Başkan.
Saygı duyuyoruz biz.
Sayın Başkan, arkadaşların görüşlerini alalım.
Bir dakika Mustafa Bey. Efendim?
Meclisin MHP grubunun, CHP'nin görevini alalım başkan.
CHP ve MHP grubu da söylesin.
Sizden fırsat gelmiyor ki başkasını konuşturmaya.
Buyursunlar.
Başkan, hep siz konuşuyorsunuz, buyursunlar.
Maşallah koro halinde sırayla konuşuyorsunuz. Yani meclis başkanından yetki almaya da gerek yok. Aklınıza geleni söylüyorsunuz. Bu işin bir adabı, şeyi var, usulü var yani.
Başkanın okudukları maddede şöyle bir şey diyor. Belediye ile belediyenin işlemleriyle ilgili konuları ek önerge olarak verebilir diyor. Doğrudur.
Şimdi burada hiç böyle
Devam et başkan. Saf oyla gündeme alınır diyor. Devamını söyle başkan.
bakın.
Siz de belediye başkanısınız.
Tamam, bir dakika bekleyin isterseniz lafımı kesmeyin. Şimdiye kadar tüm konuştuklarınızda biz saygılı konuştuk.
Kesmiyorum Sayın Başkan. Yarım kalıyor diye söylüyorum.
Bakın, belediye ile ilgili konuları önergeyle önerebilir gündeme alınmasını diyor. Doğrudur. Şimdi şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Bir arkadaşımız çıktı. Bu madde çok net. Diyor ki Büyükşehir Belediyesi şu şu hizmetleri ilçe belediyelerine meclis kararıyla devredebilir. Devredebilirin yanında devretmeyebilir de var bakın. Bu hayatın şeyi böyledir. Yani istiyorsa devretmek, devretmek istiyorsa büyük
Büyükşehir'in hakikaten kurulması belli bir zaman alacak, belli bir zamanı ihtiyacı var. O nedenle burada anladığım kadarıyla başkanlarımızın da bazı sıkıntıları var. Yani bunu böyle tartışma konusu yapmaktansa oturup
İletişim kanalları açık.
konuşarak, yani şimdi bu biraz bundan sıkıntı doğuyor.
Başkanlarımız istiyorsa
Anladığım kadarıyla iki taraf birbirlerine güvenmiyor. Bundan dolayı bir sıkıntı var.
Tabii güven karşılıklı olur.
Ben istiyorum ki yani bunu belli bir süreyle, yani belki Büyükşehir Belediye'mizin kurulana kadar bu aksaklıkları engelleme bu aksaklıkları giderme açısından belli bir süreyle yalnız belli bir süre koyarak 5 ay, 6 ay belki bazı yetkiler devredilebilir ama bunlar konuşarak tartışılarak olacak konular.
Ben de diyorum kanunu çıkartabildiğim
Ben istiyorum ki bunu belediye başkanlarımız bir araya gelsinler.
iyi.
Hangi noktada nasıl bir problem var? Bu konuşularak daha sonra gündeme alınıp görüşülmesinde fayda var diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür
Yetkisini devretme işi belediye ile ilgili bir iş değildir. Asıl olan bu yetki zaten belediye meclisine ait bir yetkidir. Yani bu karar organına verilmiş bir yetkidir. Bu belediyeye ait bir iş değildir. Sizin bu koyan belediye meclisine bir...
Devlet su işlerini mi ilgilendiriyor?
Hayır Kudret Bey, tabii ki de öyle değil. Şimdi yani belediye meclisi
Maddeyi okuyun, maddeyi.
Ya arkadaşlar hukukçuya bir soru sorduk. Siz istiyorsanız siz çıkın.
Ya yorum
Başkanım siz çıkın istiyorsanız.
maddeyi okusun da biz öyle alalım.
Ama bakın şimdi biz ya
belediye kanun maddesini burada yorumluyoruz. Belediye meclisi, yani gündem belirlemek belediye başkanına ait bir görevdir. Belediye meclisi de tabii ki de gündem önerisinde bulunabilir. Fakat kanunda bu 5393 sayılı kanunda belediye ile ilgili işler konusunda bir gündem önerisinde bulunabilir. Belediyenin kendisine kanunla devredilmiş işleri devretmesi belediyenin belediyeye ait bir iş değildir. Belediyenin işi değildir. Belediye uygun görürse meclis kararıyla, yani sizin kararınızla devredebileceği işler zaten kanunda sayılmıştır. Bu
Demeyin.
Biz boş konuşmuyoruz ama siz de dinlemesini öğrenin. Yani biz siz konuştuğumuzda biz de konuşalım yani, bağıralım yani. Niye saygısızlık yapıyorsunuz siz?
Arkadaşlar.
Saygısızlık yapıyorsunuz. Elimde size saygısızlık var mı? Var mı? Anladın mı? Bakın, bakın hareket yapıyor arkadaşlarımız, hareket yapıyor. Size saygısızlık yapmadık biz.
Arkadaşlar. Mehmet Bey.
Saygısızlık yapan saygısızdır.
Mehmet Bey lütfen oturalım arkadaşlar.
Saygısızlık yapan saygısızdır. Ben saygısızlık yapmadım.
Sayın Dönmez, Sayın Güler, oturalım arkadaşlar.
Ben kime saygısızlık yaptım? Kime saygısızlık yaptım?
Lütfen oturalım. Ya Mustafa Bey oraya geçtik. Oraya geçtik. Oraya geçtik. Kabul edenler, etmeyenler verilmiştir.
Sayın Başkan.
Hepsinin çok detaylı bir şekilde işaretlendiğini, bunu hem Büyükşehir Belediye'mize hem de komisyona gönderdiğimizi, dolayısıyla o ek olan CD'nin ve yazılı olarak verdiğimiz 11 tane paftanın ilave rapora eklenmesini ben istiyorum.
Biz sadece İller Bankası'ndan borçlanma yetkisi ileride şayet bir projelerimizde aksaklık olursa ona karşı, yoksa...
Bununla ilgili bir nüans belirtmek istiyorum. Kamu görevlileri
Büyük ana arterlerden başlayın.
Olmaz ama bak.